Barış yapılıncaya değin İstanbul'a ayak basmamaklığımız ve milletvekili olmamaklığımız öğüdü. İstanbul'daki örgütlerimizin düşüncelerini öğrenmek için on üç Ekim bin dokuz yüz on dokuz günü çektiğimiz ilk tele verdikleri yirmi Ekim bin dokuz yüz on dokuz günlük karşılıkta milletvekillerinin İstanbul'da toplanmalarında bir sakınca ve tehlike olmadığı, İtilaf devletlerinin herhangi bir davranışlarının uygarlık dünyasına karşı kötü etki yapabileceği bildirildikten sonra buna Millet Meclisi şimdiki yetkisini genişletmeye girişirse padişahın da meclisi dağıtmaya kalkışması ve bize karşı olan kimselerin tehlikeli bir davranışta bulunmaları, İtilaf devletlerinin de bundan yararlanarak sizin gibi yüksek kişilere saldırmaya yeltenmeleri düşünülebilir. Sözleri ekleniyordu. Bu telin sonunda bizim barış yapılıncaya değin İstanbul'a ayak basmamaklığımız ve milletvekili olmamaklığımız öğütleniyordu. Belge yüz yetmiş sekiz yüz yetmiş dokuz. İstanbul'daki örgüt merkezimizden Kara Vasıf Bey'in gizli ve Şevket Bey'in açık imzasıyla aldığımız otuz Ekim bin dokuz yüz on dokuz günlü kapalı telde örgütümüzden olanların düşünceleri başka birçok kişilerin düşündükleriyle destekleniyordu. Bu telin birinci maddesi şöyle başlıyordu. Ahmet İzzet Paşa, Sadrazam, Harbiye Nazırı, Genelkurmay Başkanı, Nafia Nazırı ve programlara gerçekten bağlı olan ve hizmet eden ve bağlılığı ile birlikte önemli bir gücü de bulunan Gözhekimi Esat Paşa ile ayrıca Rauf Ahmet Bey ile ve başkalarıyla gerek istekleri ve gerek ilişkimiz dolayısıyla görüştüm. Bütün görüşlerin birleştiği noktalar aşağıdadır. Bundan sonra bütün görüşlerin birleştiği noktaları özetliyordu. Birinci maddede Millet Meclisi'nin kesin olarak İstanbul'da toplanması zorunludur. Yalnız siz İstanbul'a gitmemelisiniz. Sadrazam Paşa meclisin İstanbul'da vicdan rahatlığı ile kararlar alabileceğine yabancılardan söz alarak güvence verdi. Ama yalnız sizin için güvence alınamayacağından milletvekili olursanız izinli olarak ya da milletvekili olmayarak daha yüksek ve gönüllerin sevgilisi kalmanız uygun olur deniliyordu. Birinci maddenin B bölümünde aslında hükümet yapılacak barış anlaşmasında musbi temsili azınlıkların hakları adına kabul etmek zorundadır. Şu duruma göre azınlıkların da yeniden seçime katılması için Millet Meclisi'nin dağılıp yeniden seçileceği ilgili çevrelerce kesin olarak umulmaktadır gibi yeni bir bilgi veriliyordu. Birinci maddenin C bölümünde de hükümet gerçekten iyi niyetlidir ve bu işe istekli değildir inancası vardı.
İkinci maddede de olabildiğince sosyalist birkaç temiz hürriyet ve itilafçı V B çıkarmak gibi bizim anlayamayacağımız çapraşık ve karışık bir görüşün belirtisine rastlıyorduk. Üçüncü maddede hükümeti güç duruma düşürmemek. Dördüncü maddede ise bize zararı dokunacakları her ne yolla olursa olsun elde etmek istiyorum. Herkes de bana bunu öğütlüyor. Örneğin Refi Cevat, sosyalistler gibi düşünceler yer alıyordu. Belge yüz seksen. bir ve dört Ekim bin dokuz yüz on dokuz günlerinde İstanbul'daki örgütümüze uzun düşünce ve yorumları kapsayan karşılıklar verdik. Bu karşılıklarda başlıca milletvekillerinin İstanbul'da toplanmaları büsbütün tehlikeli ve sakıncalıdır dedik. Ve açıkladık. Cemal Paşa aracılığı ile hükümete bildirdiğimiz görüşleri özetledik. Bizim için düşünülen tehlikenin bütün milletvekilleri içinde olduğunu tanıtlamaya çalıştık. İlla bizim seyirci durumda kalmamız isteniyorsa gerekçesiyle bildirilmesini istedik. Belge yüz seksen bir. Yalnız Kara Vasıf Bey'e çekilen telde Ahmet İzzet Paşa Hazretleri aslında ulusal ayaklanmanın İstanbul'da kıyıma yol açacağını sanıyordu. Sözlerinin dikkate alınması her şeyden önce bu inanışların değişip değişmediğini bilmemize bağlıdır. Harbiye Nazırı Cemal Paşa Hazretlerine gelince onun da kararsız olduğunu bilmez değilsiniz. Abuk Paşa da bu nitelikte ve bu ruhsal durum içindedir. Göz hekimi Esat Paşa üzerinde kesin bir düşüncem yoktur. Yalnız bazı kimseler onu son derece dar görüşlü, şan ve üne pek çok düşkün gösteriyorlar. Kısacası tutumları ve düşünceleri kararlı ve yerinde olmayan ve İstanbul'da düşman baskısı altında düşünen devlet adamları ve başka kişilerin öğütleri üzerinde iyi düşünülmelidir dedikten ve söz konusu toplantı yeri üzerine akla gelebilecek tehlike ve sakıncaları bir daha saydıktan sonra, asıl şaşılacak nokta bize adları belli iki üç kişiye güven vermeye gücü yetmeyen hükümetin öteki milletvekillerini nasıl koruyabileceği işidir. Bizde yavaş yavaş yer etmeye başlayan düşünce ve inanç ne yazık ki yabancıların değil, belki onlardan daha çok şimdiki hükümet üyeleri ile başka kimselerden kimilerinin bizi sakıncalı görmekte olmalarıdır dedik. Bundan sonraki bölümlerin birinde nısbi temsilin kabul edilmesi zorunluluğu karşısında meclisin dağılmasını şimdiden düşünen bir çevrede Millet Meclisi'nin toplanmamasını olağan saymak gerekir görüşünü bildirdik. Bir bölümde de hükümetin bu işe istekli olmadığı sözünden bir şey anlayamadığımızı belirterek amacı bizi sıkışık zamanlarda yalnız bırakmak mıdır sorusundan sonra onların bir düşüncelerine karşılık olarak da karşıcıların iş başına gelmelerinden korkmak yarar sağlamaz. Bundan dolayı gidiş ve tutum değiştirilemez dedik. Belge yüz seksen iki.
Efendiler, bu yazışmalardan ve bu yazışmalarda ileri sürülen düşüncelerden kolaylıkla anlaşılmaktaydı ki, bizim İstanbul'daki örgütümüzün başında bulunanlar, hükümet üyelerinin şunun bunun ileri sürdüğü düşünceler karşısında güçsüz kalmışlardı ve artık onların sözcüsü olmaktan başka bir iş yapmıyorlardı. İşte başka bir kapalı telki altı Kasım bin dokuz yüz on dokuz günü Harbiye Nazırı Cemal Paşa'nın imzasıyla çekiliyor. Ama içinde Kara Vasıf Bey'in düşünceleri ve imzası bulunuyor. Bu telde yine toplantı yerinden söz açılarak özellikle önce siyasal sakınca var, ikincisi yönetim bakımından sakıncası var, üçüncüsü de toplanılamaz. Zorunluluk duygulara üstün tutulmalıdır. Uygun cevabınızı tez elden hükümete bildiriniz sözleriyle baskı yapılıyor ve Japon Rıza Bey ile birlikte pek yakında iyi haberlerle sizin yanınıza geleceğim muştusu veriliyordu. Barışı ve esenliği büsbütün kazandık demektir. Milli Türk de bizim. Milli ahrarı yıkıyoruz. Milli Kongre yola gelecek cümlesiyle de iyi haberlerin neler, ne gibi boş şeylerle ilgili olduğunu belirtmekte acele ediliyordu. Belge yüz seksen üç. Kara Vasıf Bey'e yedi Kasım bin dokuz yüz on dokuzda tez elden Sivas'a gelmesini yazdım. Kara Vasıf Bey yine de bu işle ilgili olarak gönderdiği on dokuz Kasım bin dokuz yüz on dokuz günlü kapalı telinde uzun düşünceleriyle desteklediği yargısını ve mantığını şu cümlede özetliyordu. Ulusal kuvvetlerle düşünce birliğinde olan meclis, padişaha karşı düşmanlığını ilan ederse Anadolu kimin arkasından gider? Ulusal kuvvetlere mi uysun? Meclisi Anadolu'da toplamak düşüncesinden vazgeçmek bir yurt borcudur. Belge yüz seksen dört.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun içinse öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısıyla yazmış ve on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda altmış üç ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur.
Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği, Nuri Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.